Sanyo'nun sunduğu C beş Show başlıyor.
Merhabalar. Bu hafta ben ve bu minik arkadaşım Sanyo C beş Kadıköy'deyiz ve arkamda gördüğünüz gibi bugün Fenerbahçe Bayan Basketbol takımı Avrupa Ligi maçına geldik. Bu hafta bu maç çok önemli, mutlaka kazanmalıyız. O yüzden biz de birazdan seyircilerin arasına gireceğiz ve Fenerbahçe'ye destek olmaya çalışacağız. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Dediğinize göre sık sık geliyorsunuz. Her hafta geliyor musunuz?
Ben bütün maçlara gidiyorum. Süper. Süper. Bütün Fenerbahçe taraftarına tavsiye ediyorum. <laughs> Özellikle deplasmana gidenler için. Süper.
Şimdi takımın koçu Zafer Bey'in yanındayız. Merhaba.
Merhabalar.
Ee, çok fazla meşgul etmek istemiyorum çünkü çok önemli bu akşamki maç.
Evet, gerçekten Fenerbahçe Bayan Basketbolu açısından çok önemli bir maç. Hemofarm'la orada oynadığımız maçı iki sayıyla kaybetmiştik. Bu maçı en az üç sayıyla yenmemiz gerekiyor. Takım olarak buna çok iyi hazırlandığımıza inanıyorum. üç sayıdan fazla kazanacağımıza da inanıyoruz. İnşallah kazanan takım olur ve mutlu olarak bitiririz maçı. Teşekkür ederim.
İnşallah, biz teşekkür ederiz. Evet, şimdi de Didem Hanım'ın yanındayız ve burada çok güzel atmosferi var.
Her zaman böyle Fenerbahçe taraftarına her zaman minnettarız. Çok teşekkür ederiz. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadılar. Çok güzel bir atmosfer. Her zaman da bekliyoruz. Ee, bugünkü maç da çok önemli bir maç. Ee, almak için çıktık. Çok da iyi hazırlandık. İnşallah kazanırız.
Evet, şu anda yanımızda Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Işık Bey var. Ay, çok güzel sesleri geliyor. Biraz gürültülüyüz ama hemen sormak istiyorum. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, mersi.
Çok da güzel bir atmosfer var. Bu akşamki maç çok önemliymiş. Neler bekliyor bize?
Çok önemli maç. Bu maçı kazanacağız. Biz burada Sanyo gibi dünya devinde görmek istiyoruz.
Tamam, inşallah göreceğiz ve inşallah bu akşam da kazanacağız.
İnşallah.
Hazır mısınız? Maç başlıyor.
C beşi istiyorum diyen insanlar şimdi hemen w w w nokta sanyorum en iyisi bu nokta com adresine giriyorsunuz ve çok da kısaca ve çok basit bir soru var, ona cevap veriyorsunuz. Siz de vereceksiniz. Belki de bu Sanyo C beş kamera sizin de olabilir.
Japonya hangi kıtadadır? A. Asya, B. Avrupa, C. Amerika. Sanyo C beş Show'u sundu.